Esselamu aleykum İkizler Burcu ve Yükselen İkizler. 2026 sizin için sadece bir yıl değil, tam bir kimlik devrimi ve zihinsel özgürlük dönemi. Eğer ben kimim sorusunu soruyorsanız, eğer sosyal çevrenizde büyük değişim yaşamak istiyorsanız, eğer zihinsel olarak özgürleşmeye hazırsanız, bu video tam size yazıldı. Çünkü 2026'da gökyüzü 9 büyük kozmik olayla sizin burcunuzu köklü şekilde etkiliyor. Ve Uranüs'ün ikizlere gelişini duymadan bu videoyu kapatmayın. 7 yıllık tarihi devrim başlıyor. Son dakikaya kadar izleyin. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. 2026 İkizler Burcu için 4 kelimeyle özetlenebilir. Kimlik, özgürleşme, eleme, yeniden doğuş. Bu yıl bakış açınız kökten değişiyor, sosyal çevreniz eleniyor, kimliğiniz dönüşüyor, zihinsel özgürlüğe kavuşuyorsunuz ikizler olarak. Siz zaten meraklı ve çok yönlüsünüz. Ama 2026 size gerçek sen kimsin sorusunu soracak. Önemli. Yılın ilk yarısı hazırlık, ikinci yarısı kendini dünyaya gösterme zamanı. İkizler iseniz yorum bırakın. 26 Ocak, Neptün Koç'ta 2039'a kadar 13 yıl 11. evinizde. 11. ev, arkadaşlar, sosyal grup, gelecek hayalleri. Neptün ne getiriyor? Sosyal çevrede daha anlamlı, ruhsal bağlar arayışı. İnsanlara fayda sağlama, toplumsal projelere katılma isteği. Daha büyük bir amaca hizmet etme arzusu. Empati ve fedakarlık duygusunda artış. İdealist arkadaşlıklara yönelim. İslam'da insanların en hayırlısı, insanlara en çok faydalı olanıdır. Hadisi tam da bu tema. Dikkat! Kendini feda etmek, sınırlarını kaybetmek, hayal kırıklığı yaratan arkadaşlıkları görmezden gelmek. 14 Şubat, Satürn'de Koç'ta 2028'e kadar. 11. evde Satürn ne diyor? Artık herkesle değil, doğru kişilerle yol al. Bu dönem sosyal çevrede ciddi eleme. Kim dost, kim değil netleşiyor. Daha olgun, sorumluluk sahibi kişilerle bağlar. STK, dernek, toplumsal projelerde sorumluluklar. İslam'da arkadaş seçimi çok önemli. Kişi arkadaşının dini üzerinedir hadisi. 20 Şubat, Satürn-Neptün kavuşumu. Hayalleriniz gerçeklikle sınanıyor. Arkadaşlıklar ve gruplar testten geçiyor. Hayali bağlar çözülüyor, sağlam olanlar güçleniyor. Hayallerinizi daha somut, uygulanabilir hale getirme fırsatı.
Mesaj: hayallerini tut ama ayakların yerde olsun. Ve şimdi ilk tutulma geliyor. İnançlarınız değişiyor. 9. eve tutulması. 9. eve. İnançlar, din, felsefe. Eğitim, yüksek öğrenim. Yurt dışı, uzak ülkeler. Hayat felsefesi. Bu tutulma ne getiriyor? Hayata bakış açınızı kökten değiştiren kadersel bir kapı. Eğitim konusunda yeni kararlar, master, doktora, kurs. Yurt dışı bağlantıları güçleniyor. İnanç sistemlerinizde yeni yön. Hayat felsefeniz dönüşüyor. İslam'da ilim aramak farzdır. İlim Çin'de bile olsa gidin hadisi. Eğitimin önemine vurgu yapar. Uyarı. Uranüs etkisi nedeniyle bilinçaltı korkular veya gizli konular ani pürüzler yaratabilir. Tutulma size diyor. Yeni bir hayat felsefesi inşa et. Öğren, araştır, inan. 4 ev tutulması. 4 ev, ev, yuva, aile, kökler, iç huzur. Bu tutulma ne getiriyor? Yuva, taşınma, ailevi meseleler gündeme gelebilir. Geçmişe ait bir konu duygusal tamamlanmaya ulaşıyor. Arınma, sadeleşme ve iç huzur ön planda. Evle ilgili değişiklikler. İslam'da aile çok önemli. Anne babaya hürmet, akrabalarla bağlar kopmaz. Tutulma size diyor. İç huzurunu bul, geçmişle barış, evini sadeleştir. Mart ayı iç dünyanızı temizliyor. Dış dünyaya açılmak için hazırlık. Ve şimdi en büyük olay geliyor. Uranüs ikizlere geçiyor. 26 Nisan 2026 tarihi olay. Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor ve 7 yıl boyunca birinci evinizde kalacak. Uranüs'ün teması devrim, özgürlük, şok, yenilik birinci. Ev ne demek? Ben, kimlik, fiziksel görünüm, dünyaya gösterdiğiniz yüz, kişilik, benlik. Uranüs birinci evde ne getiriyor? Ben kimim? Sorusuna ezber bozan cevaplar veriyorsunuz. İmaj değişiklikleri, saç, kıyafet, stil tamamen değişebilir. Daha cesur, özgür, otantik ifade. Dijital projeler, teknolojiye ilgi artışı, ani eğitim kararları, beklenmedik seyahatler, kendinizi yeniden keşfetme. Bu 7 yıl ne anlama geliyor? 2026 ile 2033 arası sizin yeniden doğuş döneminiz olacak. Artık başkalarının beklentilerine göre değil, kendi gerçeğinize göre yaşayacaksınız. İslam'da kimlik kulluk üzerine kurulur. Ama Allah herkesi farklı yaratmıştır. Siz de o farkınızı, özgünlüğünüzü yaşayacaksınız.
Uranüs size diyor ki, özgürleş, gerçek sen olmaya cesaret et, kalıpları kır, kimse seni durduramaz. 7 yıl boyunca her yıl biraz daha değişeceksiniz. Eskiden sizi tanıyanlar şaşıracak ama siz ilk defa kendinizi gerçekten tanıyacaksınız. Neler yapabilirsiniz? Tarzınızı tamamen değiştirebilirsiniz. Yeni bir kariyer yoluna girebilirsiniz. Dijital dünyada aktif olabilirsiniz. Teknoloji, sosyal medya, içerik üretimi. Ani kararlarla hayatınızı dönüştürebilirsiniz. Bu, ikizler için en büyük olay. 7 yıl kimlik devrimi yaşamaya hazır olan var mı? Yorumlara yazın. 7. evde dolunay. 7. evi, ilişkiler, evlilik, ortaklıklar. Bu dolunay ne getiriyor? Evlilik, ortaklık veya ikili ilişkilerde net karar zamanı. İlişkide kalmak veya ayrılmak netleşir. Sosyal çevrenizden gelen destek mantıklı adımlar atmanızı sağlar. İslam'da evlilik sünnettir. Ama yanlış kişiyle kalmak da doğru değil. Dolunay size diyor, ilişkinde net ol, kalbini ve aklını dinle. Birinci evde yeni ay, yılın en güçlü reset noktası, kişisel başlangıç zamanı. Kendini dünyaya sunuş biçimin değişiyor. Hayatın direksiyonuna geçiyorsun. Yeni hedefler, yeni kimlik. İşte yeni ben diyorsun. Bu yeni ay artı Uranüs 1. ev eşittir patlama. Haziran ortasında dünyaya işte gerçek ben açıklaması yapıyorsunuz. Üçüncü eve Jüpiter geliyor. Üçüncü evi iletişim, konuşma, yazma, kısa yolculuklar, kardeşler, akrabalar, sosyal medya, öğrenme, kurslar. Jüpiter 3. Evde bir yıl boyunca ne getiriyor? Bol seyahat, yeni bilgiler, kendini anlatma fırsatları, yazı, podcast, YouTube, sosyal medya başarısı. Kardeşlerle ilişkiler düzeliyor. Eğitim, kurs fırsatları, önemli konuşmalar, sunumlar. İkizler artı iletişim eşittir mükemmel kombinasyon. Jüpiter size diyor, konuş, yaz, anlat. Dünya seni duysun, artık sessiz kalma zamanı değil. 2026 ikinci yarı iletişim alanında patlama yapacaksınız. Neler yapabilirsiniz? Blog, YouTube kanalı açabilirsiniz. Podcast başlatabilirsiniz. Kitap yazabilirsiniz. Sosyal medyada viral olabilirsiniz. Önemli konuşmalar yapabilirsiniz. Üçüncü evde güneş tutulması.
Yeni bir eğitim, kitap, proje veya medya işi için kadersel başlangıç. Belki kitap yazma projesi başlatırsınız. Belki podcast serisi başlar. Belki YouTube kanalınız viral olur. Belki önemli bir konuşma, sunum yaparsınız. Belki yeni bir kurs, eğitim alırsınız. Jüpiter zaten 3. evdeyken bir de tutulma geliyor. Bu çok güçlü bir kombinasyon. Ağustos 2026, iletişim alanında çığır açma, adınızı duyurma zamanınız. 10. evde ay tutulması. 10. ev, kariyer, statü, toplumsal yer. Bu tutulma ne getiriyor? Mesleki bir sürecin duygusal kapanışı. Kariyer ve statüde sonuçlanma. Aile özgürlük kariyer üçgeninde denge kurma ihtiyacı. Bir dönem kapanıyor. Ama endişelenmeyin, bu yeni bir dönemin başlangıcı. Sevgili İkizler Burcu ve Yükselen İkizler. 2026'ya girerken size 6 altın öğüt 1. Sosyal çevre elemesini kabullen. Neptün ve Satürn 11. evde. Bazı arkadaşlıklar bitecek. Bu doğal ve gerekli. Kaliteli insanlarla yürü. 2. İnançlarını yeniden keşfet. 9. ev tutulması hayat felsefeni değiştiriyor. Öğren, araştır, derinleş. 3. İç huzurunu bul. 4. Ev tutulması evini, aileni temizliyor. Geçmişle barış, ileriye bak. 4. Uranüs 7 yıl, özgürleş. Birinci ev devrimi başlıyor. Gerçek sen olmaya cesaret et. Bu senin zamanın. 5. İletişimde patlama yap. Jüpiter 3. evde. Konuş, yaz, anlat. 2026 ikinci yarı senin zamanın. 6. İlişkide net ol. 7. Ev dolunayı karar zamanı getiriyor. Kalbini ve aklını dinle. Sözün özü. 2026 senin kimlik devrimi, zihinsel özgürlük, yeniden doğuş yılın. Allah'ın izniyle bu yıl sonunda tamamen farklı, çok daha özgür, çok daha güçlü olacaksınız. Ruh Rehberi kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. İkizler burcundaysanız yorum bırakın, birbirimizi bulalım. 2026'da en çok hangi olay sizi heyecanlandırdı? 1. Uranüs 1. ev, 7 yıl kimlik devrimi. 2. Satürn Neptün, sosyal eleme. 3. Jüpiter 3. ev, iletişim bereketi. 4. 9. ev tutulması, inanç devrimi. Yorumlara rakam yazın ve kanalımıza abone olarak tüm 2026 boyunca bizimle olun. 2026 sizin yılınız ikizler. Özgürleşmeye, değişmeye, yeniden doğmaya hazır olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve özgür olun. Ve selam.